Demek komedyensin ha?
Evet, burada Beyoğlu'nda bir barda çıkıyorum. Çıkıyordum. Bir kere çıktım. Alt katta.
Hı.
Daha doğrusu alttan ikinci katta. Yani kot farkı nedeniyle ikiye tekabül ediyor.
Kot farkı. Hı. Daha önce hiç bir komedyenle tanışmamıştım. Küçükken Ören'de çay bahçesinde çıktıydı bir lavuk. Bana şey demişti, hiç unutmuyorum. Ne gülüyorsun öyle gevrek gevrek? Kerata demişti. Öyle.
Aslında unutsanız da bir şey kaybetmezsiniz.
Nasıl?
Yani hatırlamaya değer bir şey değil ki. Yani kerata demiş. Hepsi bu.
E sen komik değilsin ki. Bilakis kırıcısın sen. Beğenmedi bizim hata. Alttan ikinci katta çıkmana şaşmamalı. Hem madem komedyensin niye intihar ediyorsun?
Güldüremiyorum.
Bak beni güldürdün işte.
İzin verirseniz ben size bir soru sorabilir miyim?
Sonra.
Siz ne iş yapıyorsunuz Asım Bey?
Serbest meslek. Ama çok serbest.
Olmam olamam dedim, içlerinde duramam dedim, dışlarında kalamam dedim.